Merhaba arkadaşlar, yeni halka arzları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İki gündür yeni halka arzlarımız geliyor. İlk önce şeker yatırım menkul değerleri gelmişti. Bakın ikinci tavanını bugün gerçekleştirdi. Dün gerçekleştirdi. Bugün üçüncü tavana gidecek. Şöyle üçüncü tavanı da işaret edelim. Ve Çatalağzı Termik Santral dün işleme başladı arkadaşlar. İlk tavanını gerçekleştirdi. Bugün ikinci tavanını yapacak. Bakalım göreceğiz. Ve Batı Ege G Y O bugün işleme başlıyor arkadaşlar. Bugün Batı Ege G Y O'dan tıpkı Çatalağzı ve Şeker Yatırım Menkul Değerlerdeki gibi milyonlarca lot alış emrini tavanda bekliyoruz. Perşembe günü Çatalağzı Termik Santral işleme başladı. Çarşamba günü Şeker Yatırım Menkul Değerler işleme başladı. Ve Cuma günü bugün Batı Ege G Y O işleme başlıyor. Şöyle ekranımızı küçültelim, kusura bakmayın. Yine unutmuşuz. Aklım oradaydı aslında. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere iki üç gündür borsamızda kırmızılar hakimdi. Halka arz hisselerinde tavan serisinin devam etmesi aslında kırmızı rakamlara birazcık şevk verdi sanıyoruz. Dün itibariyle tekrar borsamız yeşillendi desek yeridir. Ama tabii ki bir hacimsizlik, bir keyifsizlik var borsamızda halen devam eden. Ama bu hafta işleme başlayan üç halka arzımız Şeker Yatırım Menkul Değerler, Çatalağzı ve Batı Ege G Y O artık tavan serisini gelecek haftada devam ettirecek gibi görünüyor ve bu hafta işleme başlayacak. Borsada talep toplaması yapılan gelecek hafta işleme başlayacak Kuzey Boru, Mega Metal ve Sur Yapı tatil evleri de gelecek hafta işleme başlayacak. Halka arzlar bakımından zengin bir haftayı geride bırakıyoruz ki geçen günlerde yine S P K'ya iki ayağımızı bir pabucumuza soktu demiştik. Halen de öyle olmaya devam ediyor. Biz halen karıştırmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Batı Ege G Y O üç liradan halka arz olmuştu. Batı Ege G Y O'da dağıtımlar, panoma bakıyorum ki inanın karıştırmamak için o kadar çok halka arz oldu dedik ya, birbirine çok karışıyor. altmış beş lot dağıtım olmuştu biliyorsunuz. Kişi başı yüz doksan beş T L'lik bir dağıtımdı. Ne yazık ki. Geldiğimiz noktada iki yüz doksan milyon lot halka arz edilmişti. Bakalım bugün ilk günden satış olacak mı? Kaç satış olacak? Biliyorsunuz Çatalağzı'nda otuz beş bin lot satılmış ilk günden ve şeker yatırımında da yetmiş bir bin lot satılmıştı. Yani her gün yüzde sıfır nokta bir oranında bir el değiştirme oranı gerçekleşiyor. Ta ki şöyle yedi sekiz güne kadar. Bakalım Batı Ege G Y O kaç tavan gidecek? Biz de detaylar geldikçe sizlerle paylaşırız. Bugün seans açılışından sonra bu üç halka arzımızın da tavan serisinin tavandaki alım emirlerini, el değiştirme oranlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Heyecan yapmayalım. Halka arz hisselerimizde şöyle yatırımcı gibi düşünelim bence. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.